Hepsi merhaba GempOyunda izleyenler, takipçiler, like'lar, like'laması, takip eden izleyenler. Bugün tekrardan yeniden yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün State nokta io oynuyoruz. Ee, ilk kez böyle değişik bir oyun oynamaya başlamışken yenisini de oynayayım dedim. Bu oyun e, son zamanlarda bayağı oynanmaya başladı. Ben de merak edip oynayayım dedim. Ee, şimdi şu şekilde mesela top, tap to you, tap to play diyelim. Ee, aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, şimdi bizim alanımız var mavi. Bakın bize on yedi tane top diyelim. Asker diyelim hatta. Asker diyelim. Asker var. Burada da on. Eğer ki bizim askerimiz oradan fazlaysa orayı bu şekilde sürükleyerek saldırıp alabiliyoruz. Her saniye buradaki asker sayımız bir artıyor. Rakiptekine e, kazanmaya çalışıyor. Her yeri kazanan kişi de oyunun galibi oluyor. Evet, rakip oraya saldırdı. Biz hemen şuraya saldıralım. Hatta şuraya da saldırabiliriz. Evet, şu an dört yerimiz oldu. Hemen şuraya saldırıyorum ben bir yandan. Çok güzel. Şimdi o oraya saldırdı. Ben hemen ona saldırdım. Ee, evet, evet. Şu an bir yerimi kaybedeceğim galiba gibi geliyor. Hemen şuna saldırmak istiyorum dedim. Ama olmadı. Evet, hemen şuna saldıralım. Şununla şuna saldıralım. Şununla şuna saldıralım hemen. Evet ve galiba galiba aldık ama o da saldırıyor. Hemen şunu da alalım. Aldık mı? Aldık. Temizinden ilk galibiyetimizi alıyoruz. Ee, no thanks diyelim şöyle. Ee, ilk galibiyetimizi aldık. Bakalım diğerlerine ne olacak? Burada dört tane bölme var. Dördünü de büyük ihtimalle yeşil yapmamız gerekiyor. Oyun bu şekilde. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi e, şurada ayarlar kısmından e, müzikler falan filan. Zaten bende ses kapalı. Şimdi bize bin dört yüz altın ver. Şimdi bunların hepsinden alacağım. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama tap to play diyeceğim. Şimdi hemen yenisine başlayalım. Bu sefer de burayı alacağız. Ben oraya değil şurayı almak istiyorum. Biz zemini hazırlayalım çünkü. Evet, rakibimizin saldırmasını bekliyoruz. O arada da biz buraya saldırıyoruz. Hayır, bir tane kaldı. Hemen aldım. Aldım. Orayı aldım. Ora bende. Şurada bende. Tamam, çok güzel. Hemen şurayı da alalım. Aga bir dakika, sıfırda kalıyor mu? Ben anlamıyorum ya. Bu ne? Bir dakika ya, o sıfırda kalıyor mu cidden? Bir dakika. Bu nasıl bir saçmalık?
Ha sonunda mavi, mavi mi o? Aynen. Az önce mavi. Ah be, ah be, çok yanlış yaptık. Neyse hemen şurayı alalım. Güzelinden bir. Aga bir tane mi kaldı cidden? Hemen al orayı. Al orayı. Alır mısın orayı? Alır mısın orayı? Heh, aldık orayı. otuz dokuzla hemen şuraya saldıracağım ben. Biraz acele mi ettik bilmiyorum ama. Şurayla şuraya bir dakika. Ee, bir dakika. Bununla hiçbir yere saldırma kanka. Hemen şununla şuraya saldır. Hemen şununla şuna saldır. Şununla şuna saldır kardeşim. Çok güzel. Şununla azalt bunu. Tamam mı? Azaltalım bunun sayısını, asker sayısını. Bu arada giderken birazcık da askerini yedik mi, ne yaptık bilmiyorum. Aa, baba baba. Benim ama yerimi alamadın. Hemen şöyle kombolu saldırıyla alıyoruz. Combo dedim de iki taraflı yani. Şimdi ben bunları bir, birer tane daha basacağım. Ne olduğunu hiç bilmiyorum ama level üç oldu. Ee, şimdi bin yüz yetmiş beş paramız var ve şimdi kıtayı al, kıta mı? Ne bilmiyorum. Şimdi şu, o bu sefer iki rakibimiz var bu arada. Biri şu sağ üstteki mor, biri sol üstteki sarı. Biz de maviyiz her zamanki gibi. Ben hemen şurayı da alacağım. Hızlı ilerliyoruz. Çok güzel. Orayı da aldık mı? Aldık mı? Alamamışız. Aldık, şimdi aldık. Tamam, çok güzel. Şurayı alalım. Şurayı alalım. Çok güzel olur. Ee, şurayı alalım hemen. Ah be! Aga be. Olsun. Alır mı? Alamıyoruz. Olsun. Şurayla şuraya saldırırız. Şununla şuraya. Şununla da şuraya saldırdık mı? Ama yanlış mı oldu? Bir dakika. Şuraya bir de ben şuna saldırırım. Harika olur. Çok güzel. on dokuz tane şurada var. on ikilik yere saldırıyorum hemen. Çok güzel. Burada on tane vardı. Bunu aldık. Aga şu an çok e, kötü bir durumda. İkisiyle birlikte şuraya saldırayım mı? Şununla da gel. Şu seksen birliği alalım. Orayı yıkalım. Hemen şurayı da yıkalım. Hemen gel aga. Hemen gel şuraya. Sen de... Bir dakika bir dakika. Aldılar mı burayı? Almışlar. Evet, çok güzel. Sen de şurayı da alalım. Sen de şurayı alalım. Çok güzel. Ama o oraya güç verdi. Bir dakika. seksen doksan bir dakika. Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? yirmiliklerimi oraya taşıdım hemen. Şu on birliğe saldıralım. Şu on dört, on ikiliye saldıralım. Onları bir halledelim. Hemen arkaya bak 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 bak. Bak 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 sen. Onu aldık. Hemen kırk beşli yolluyorum. otuz altılığı yolluyorum. O yirmi dokuzluğu yolluyorum artık. O bana da ateş etmesini engelledim. Ve tertemizinden bu bölümü de geçiyoruz. Son bir bölümümüz kaldı artık kazanmamız için. Ee, burada alt taraf bizde, orta taraf onda, bunda, şunda.
Bu sefer de sarı ve kahverengi gibi, açık kahverengi gibi bir renk var karşımızda. Hemen şu şekilde onlukları alalım. Evet, yine alamadık burayı. Hemen şu onluğa saldırıyorum. Hatta şu şuna da saldırabilirim. Aynen. Hemen şuna saldırıyoruz. Saldırıyoruz hemen. Hemen saldırıyoruz. Evet, çok güzel. O bizim, bizim elimize geçti. Hemen şuraya saldırıyoruz. Hemen şuna zarar veriyoruz. Biraz daha zarar veriyoruz. O bizden mi? Bizde değil. Bir dakika, biraz daha zarar veriyoruz hemen oraya. Şu yirmiliği hemen engelleyelim, gelişmesin. Şu onluğa saldıracağım. Çok güzel. Şu dediğim gibi gelişmesin. Ona birazcık saldıralım. Hatta orayı alalım bir güzelinden. Şurayı alalım. Aynen, çok güzel, orayı aldık. Şurayı alalım. Şu anda evet, evet sen kimsin diyoruz hemen. Şöyle. O tarafa doğru bu şekil bir atış yaptık fakat şurayı kırkladılar aga. Hayır, yerlerimize doğru ilerliyorlar. Bir dakika, şuraya acil baskı, acil baskın abi. Çok güzel aldık orayı geri fakat onlar da bizden bir yerimizi aldılar. Evet, çok güzel. Hadi şurayı alırız, şurayı alırız, şurayı alırız. Şurayı alırız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Hemen şuraya atak, şuraya karşı. Hadi. Şu en arkadaki yer çok sağlam aga. Oraya bir saldırdım ben. Şöyle, şöyle. Harika. Aga hadi. Aga niye herkes bize <laughs> saldırıyor? Ben anlamadım ya. Niye herkes bizde? Evet, orada çok az yer kaldı. Oraya ben iki taraflı saldırıyorum şu şekil. Hemen şuraya zarar verelim. Verelim. Hemen zarar verelim aga. Çok güzel. O tarafı aldık mı? Aldık, çok güzel. Hemen çift taraflı oraya saldıracaktım ama olmadı. Hadi yirmiliğimi gönderdim. on yediliğimi gönderdim şu şekilde. Hemen şurayı alalım hemen. Evet, çok güzel gidiyoruz. Hemen şurayı aldım. Şurayı almayı deniyorum. Çok güzel gidiyoruz. Bir anda bastırdık. Bütün, bütün askerlerimi şuna yolluyorum, şu seksenliğe. Çok güzel. ellilik altmışlık yaptı orada. Hemen şunu alıyorum. Hemen e, açık kahverengileri hemen oyundan siliyor muyuz? Siliyor muyuz? Hayır, silemedik. Hala silemedik. Hala silemedik. Evet, şuraya şunu saldırt. Şuraya şunu saldırt. Evet, iki tane yolluyorum. Üç tane yolluyorum. Dört tane yolluyorum. Kaç tane yolladım ben de sayamadım ve yine alıyoruz. Ve bu ada mıdır, kıta mıdır? Bilemiyorum. Buraya aldık ve bir tane hediye kutusu mu geldi? Bilmiyorum. No thanks dedim. Çünkü video izleyeceğim. Geldim, burada yeni bir tane ada açıldı. Burası da böyle hani Brezilya'nın olduğu yere benziyor. Bakalım, hemen seviyelerimizi arttırıyorum. Hem de bu sefer iki katı arttırıyorum. Ee, hepsini beş level yaptık. Şimdi tap to play diyelim. Bu da son oyunumuz olsun. İki oyun daha atıp belki gidelim.
Bilmiyorum. Tap to play dedim ama ben. Ben dedim ama ben. Oyun dondu herhalde yani. Of ya. Az önce oyun donmuş. O yüzden oyunu kapatıp açmak zorunda kaldım. Şu anda hala yükleniyor. Büyük ihtimalle yine mi dondu bilemiyorum. Bence bu bölümlük bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Başladan like atmışsınızdır. Abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri almak için e, zil tuşunu açmayı sakın unutmayın. Bir dahaki bölümümüzde burayı da bitireceğiz. E, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bye. Bu arada aşağıdaki Discord sunucumuz ve futbol Discord sunucumuz artı olarak da e, Kabus oyununun Play Store linkini bulabilirsiniz.